Antalya'da ise tadilat yüzünden kavga eden iki komşunun kavgası kanlı bitti. O kavgadaki kurşun olayla hiç ilgisi olmayan okul yolundaki kız çocuğunun bacağına isabet etti sayın seyirciler. 8 yaşındaki küçük kız korku dolu o anları gözyaşlarıyla anlattı.
Çok canım yandı. Adam birdenbire de geldi, benim bacağıma silah sıktı. Ne olduğunu daha bilmiyorum.
Antalya Kepez'de korkunç bir olay yaşandı. Silahlar çekildi. Rastgele ateşlenen silahtan çıkan kurşun 8 yaşındaki Sinem'e isabet etti.
Birdenbire silah bize doğru şey yaptı, doğrulttu ve sıktı. Kızımın ayağına geldi.
Kızını bir anda kanlar içinde gören annenin imdadına çevredeki vatandaşlar yetişti.
Ne yapacağımı şaşırdım, elim ayağım titredi. Çok korktuk yani aşırı derecede. Dışarıya çıkamıyor.
Okul yolundaki küçük kızın yaşadıkları hem kendisinin hem de ailesinin psikolojisini bozarken Sinem'i vuran zanlı kayıplara karıştı.
Kurşun içerideydi ve kuru sıkı falan değildi. Normal bildiğimiz bir silahla sıkmış.
Yeri tespit edilen zanlı gözaltına alınırken çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.